Sultan ikinci. Abdülhamid'in gençlik aşkı. Hikayeden Necip Fazıl Kısakürek'in Ulu Hakan ikinci. Abdülhamit Han isimli kitabında ve ikinci. Abdülhamit'in torununun kızı olan Hanzade Sultan'ın babasıyla birlikte derlediği Osmanlı Hanedanı ve Saray Notları adlı kitabında bahsedilmektedir. Şehzade Abdülhamit eldivenlerini Flora Cordier isimli genç bir kızın Beyoğlu'nda işlettiği mağazadan almaktadır. Abdülhamit alışveriş için mağazaya gide gele bu genç kıza aşık olur. Genç kız da ona karşı boş değildir. Zamanla büyüyen bu aşk neticesinde Şehzade Abdülhamit Flora Cordier ile evlenmeye karar verir. Fakat bu evlilik gizli kalacaktır. Gizlice gerçekleşen evlilik sonrasında Şehzade Abdülhamit Flora'yı Tarabya'da bir köşke yerleştirir ve tahta çıkıncaya kadar onunla sık sık buluşup bir arada yaşar. Necip Fazıl'ın anlatımına göre Abdülhamit padişah olduktan sonra da Flora'nın yanına giderek huzur ve teselli aradığı olur. Hatta Sultan Abdülhamit Belçikalı zevcesini bir hafiyesi gibi kullanır. Flora mağazasına gelen Frankler ve Avrupalı politikacılara yataklık eden kişilerin tüm konuşmalarını ve rivayetlerini günü gününe sultana iletir. Ancak Sultan Abdülhamit'in saltanatının ortalarına doğru Flora'da ne bir iz ne de bir işaret kalır. Necip Fazıl kitabında sultanın kızı boşayıp yüklü hediyelerle memleketine